Gelelim yükselen yaylara. Güneşin terazi burcuna geçmesi açıkçası yay burçlarını zaten sosyaldiler. Arkadaşlarına, sosyal çevrelerine daha da fazla odaklanmaları anlamına geliyor. Haftaya evlilik ve ortaklık konularıyla başladılar ve bu konuda aslında özellikle pazartesi günü güzel destekler de alabilirler. Ardında, ardındansa odakları daha çok vergileri, ödemeleri, alacak verecek konularına dönüşecek. E, bu hafta özellikle yayların e, biraz da zaten elleri açıktır. E, özellikle harcamalarına dikkat etmeleri gerekiyor. Hafta sonuysa yayları gezi planları olabilir e, ya da bir eğitim, yeni bir şeyleri öğrenme üzerine odaklandıkları bir süreçten geçeceklerini öngörebiliriz. Yine bu hafta ayın yirmi altısına kadar e, iş anlaşmalarında, e, herhangi bir sözlü anlaşmada, yazılı anlaşmada da olabilir. E, yayların özellikle şirkette, işte, kariyerlerinde dikkat etmeleri gerekiyor. Güzel bir hafta dileriz yaylara. Hoşça kalın.